Aşağıdaki cümlelerin hangisinde cümlenin öznesi yanlış gösterilmiştir? A. Oyuncak bebekleri kutunun içine sığmıyordu. Sığmıyordu yüklem arkadaşlar. Bakın sığmayan ne? Oyuncak bebekleri. Dolayısıyla altı çizili kısım öznedir ve doğru gösterilmiştir. B. Ailemi de yanıma alıp buradan gidiyorum. Gidiyorum yüklem. Giden kim? Gitme işini yapan kim? Ben. Bakın arkadaşlar burada özne ben bir gizli öznedir. Dolayısıyla altı çizili kısım cümlenin öznesi değil arkadaşlar. Nasıl gidiyorum? Ailemi de yanıma alıp gidiyorum. Bakın bu altı çizili kısım bir zarf fiil grubuna bağlıdır. Ve burası bir zarf tamlayıcısıdır arkadaşlar. Dolayısıyla B seçeneğinde özne yanlış gösterilmiştir. C. Anadolu Medeniyetleri Müzesi mutlaka görülmelidir. Görülmelidir yüklem, görülmesi gereken ne? Anadolu Medeniyetleri Müzesi. Burası da öznedir ve doğru gösterilmiştir. D. Gemi dalgalar arasında bir sağa bir sola savruluyordu. Savruluyordu yüklem. Savrulan ne? Gemi. Bakın arkadaşlar özne doğru gösterilmiş. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği.